O tanıdık yüzü ve enerjiyi hatırlıyor musunuz? Hani Khushi Kumari Gupta, şey, Iss Pyaar Ko Kya Naam Doon dizisindeki o cam canlı hayat dolu karakteriyle Sanaya Irani, yani birçoğumuzun hafızasına kazındı resmen.
Evet evet, Khushi.
Hatta yakın zamanda rol arkadaşı Barun Sobti ile yeniden bir araya gelmesi bile sosyal medyada ufak çaplı bir olay yarattı. Ee, bugün sizin için topladığımız röportajlar, makaleler, profiller, hatta hayran tartışmaları falan var elimizde. Buradan yola çıkarak o enerjinin ardındaki oyuncuya, Sanaya Irani'ye biraz daha yakından bakalım istedik.
Evet, Sanaya Irani denince akla ilk e, genelde I P K N D ve Khushi geliyor tabii. Ama elimizdeki bu kaynaklar onun sadece bu popüler rolle sınırlı kalmadığını gösteriyor. Yani kariyer yolculuğu var, sektördeki deneyimleri, kişiliği, hatta hakkında konuşulan bayağı farklı görüşler de var. Bunlara ışık tutuyor diyebiliriz.
Hı hı.
Amacımız da aslında bu parçaları birleştirip size daha bütünlüklü, daha derinlemesine bir portre sunmak.
Kesinlikle. Yani bu sohbetin sonunda Sanaya Irani'nin kariyerindeki dönüm noktalarını, e, karşılaştığı zorlukları, kişisel dünyasına dair ipuçlarını ve tabii hayranların gözündeki yerini daha net göreceğinizi umuyoruz.
İnşallah.
O zaman başlayalım mı? Sanırım başlangıç noktası kaçınılmaz olarak Iss Pyaar Ko Kya Naam Doon, yani I P K K N D olmalı.
<laughs> Başka yerden başlamak zor.
Haklısınız. Oradan başlamamak olmaz zaten. Yani dizinin o fenomen haline gelmesinde Khushi karakterinin enerjisi, bir de tabii Barun Sobti ile arasındaki o meşhur kimyanın payı çok büyük.
Evet, o kimya.
Kaynaklarımızdaki o Zoom röportajında da mesela bu kimyaya sıkça değiniliyor, evet. O kimya gerçekten de yani ekrandan izleyiciye geçiyordu resmen. Arnav ve Khushi arasındaki o aşk-nefret ilişkisi, atışmalar, unutulmaz anlar. Şey, röportajda hatırlatılan bazı replikler de var sanırım, değil mi?
Var var evet. Mesela Khushi'nin patladığı o "seni seviyorum kahretsin" anı var.
Ah, evet, meşhur.
Ya da Arnav'ın hiç beklenmedik bir anda hani romantik bir jestle söylediği "ben kıyafetleri yıkarım" gibi artık ikonikleşmiş diyaloglar. Bunlar sadece replik değil aslında. Karakterlerin ve ilişkinin özünü yakalayan, diziyi yıllar sonra bile hatırlatan detaylar.
Ve bu etki hala devam ediyor anlaşılan. Hayranların sosyal medyada kullandığı o hashtag sarun etiketi bunun en canlı kanıtı.
Aynen.
Yakın zamanda bir reklam çekimi için tekrar bir araya gelmeleri bile bayağı olay oldu. Bu da ilginç yani, yıllar sonra bile aynı heyecanı yaratabiliyorlar.
Bu durum hem karakterlerin ne kadar derin iz bıraktığını hem de oyuncular arasındaki uyumun ne kadar özel algılandığını gösteriyor aslında. Ama Sanaya'nın hikayesi I P K K N D ile başlamıyor tabii. Kariyerinin daha önceki adımlarına bakınca farklı bir resim var.
Evet evet, İlk olarak iki bin altıda Fana filminde küçük bir rolle kamera karşısına geçmiş, çok kısa bir rolü vardı orada.
Hı hı.
Televizyonda ise ilk olarak Left Right Left dizisiyle izleyiciyle buluşmuş ama sanırım onu daha geniş kitlelere tanıtan ve şimdiki eşi Mohit Sehgal'le yollarını kesiştiren dizi Miley Jab Hum Tum yani M C H T oldu.
Miley Jab Hum Tum, evet.
Orada canlandırdığı Gunjan karakteri Khushi'den bayağı farklıydı, değil mi?
Kesinlikle. M C H T'deki o içe dönük, gözlüklü, utangaç Gunjan karakteriyle I P K K N D'deki fıkır fıkır konuşkan Khushi arasında acayip bir kontrast var. Bu da aslında oyunculuk yelpazesi hakkında bir fikir veriyor bize.
Doğru.
Daha sonra Rangrasiya gibi dizilerde de farklı tonlarda karakterler canlandırdı. Bu geçişler onun farklı rollere bürünebilme yeteneğini gösteriyor mu sizce peki? Yani bu çeşitlilik?
Bu ilginç bir soru aslında. Yeteneği konusunda hayranlar arasında bile farklı görüşler var, ona birazdan değineceğiz zaten. Ama sadece dizilerle de sınırlı kalmadı kariyeri. Şalak, Dikla, Ja ve Nach Baliye gibi popüler realite dans yarışmalarına katıldı.
Evet, dans yarışmaları.
Bu yönünü de sergiledi. Bu çeşitlilik kariyerini bilinçli bir şekilde mi yönlendirdiğini gösteriyor, yoksa önüne çıkan fırsatları mı değerlendirdiğini onu anlamak biraz zor gibi.
Kariyer tercihleri kadar e, kamera arkasında yaşadıkları da onun yolculuğunu anlamak açısından önemli bence. Özellikle ücret eşitliği konusunda yaşadığı bir deneyim dikkat çekici. Hani M C H T setinde başrolü paylaştığı Mohit Sehgal'ın kendisinden daha fazla kazandığını öğrenince yaşadıkları var.
Evet evet. Bu olayı bir röportajında anlatıyor. Mohit'in teşvikiyle yapım şirketiyle konuşmuş ve eşit ücret talep etmiş. İlginç olan yapım şirketi Endemol'un bu talebi kabul edip maaşını arttırması. Bu durum yani sektördeki genel ücret eşitsizliği gerçeği düşünüldüğünde bayağı pozitif bir sonuç aslında.
Evet, iyi bir sonuç.
Sizin için bu ne ifade ediyor? O dönemde genç bir oyuncunun böyle bir talepte bulunup sonuç alabilmesi yani?
Bu bence hem Mohit'in destekleyici tavrını gösteriyor olabilir, hem de Sanaya'nın kendi hakkını arama konusundaki kararlılığını belki de. Ama tabii bu tekil olumlu örnek sektördeki genel sorunu ortadan kaldırmıyor maalesef. Nitekim yıllar sonra I P K K N D'nin olası bir üçüncü sezonuyla ilgili çıkan söylentilerde yine benzer bir konu gündeme geldi.
Neydi o söylentiler? Yine mi ücret konusu?
Aynen. Hayran forumlarında ve Reddit gibi platformlarda dolaşan iddialara göre, ki bunların doğrulanmamış olduğunu tekrar bir vurgulayalım lütfen.
Tabii tabii, bunlar iddia sadece.
Sanaya'nın yeni sezon için Barun Sobti ile eşit ücret istediği, ancak yapımcı Gülkan'ın bunu kabul etmediği ve projenin de bu yüzden gerçekleşmediği konuşulmuş. Bu iddiaların doğruluğu bilinmese de ücret eşitliği konusunun hala ne kadar hassas bir nokta olduğunu gösteriyor bence.
Anladım. Sadece ücret konusu da değil galiba karşılaştığı zorluklar.
Sektörün başka tatsız yüzleriyle de karşılaşmış anlaşılan. Mesela bir Bollywood yönetmeniyle yaşadığı bir olay var. O da ilginç.
Evet, o da oldukça çarpıcı bir anekdot gerçekten. Bir rol teklifi için görüştüğü hani tanınmış bir yönetmenin karakterin derinliğinden ya da hikayeden falan hiç bahsetmeden doğrudan bikini giyer misin diye sorduğunu anlatıyor.
Ciddi misiniz? Sadece bunu mu sormuş?
Evet, rolü merak edip sorduğunda ise yönetmen tekrar bikini konusuna dönmüş. Bu yani sektördeki o nesneleştirme sorununa dair çok acı bir örnek maalesef.
Bir de dış görünüşle ilgili aldığı olumsuz bir geri bildirim var, değil mi? Güney Hindistan film endüstrisinden biriyle ilgiliydi sanırım.
Doğru, o da şöyle, bir yetkiliyle görüştükten sonra kendisine menajeri aracılığıyla biraz daha dolgun birine ihtiyacımız var dendiğini paylaşıyor. Bu tür yorumların, yani özellikle sürekli göz önünde olan bir oyuncunun motivasyonunu ve özgüvenini nasıl etkileyebileceğini tahmin etmek zor değil aslında.
Çok zor.
Kesinlikle. Bu tür deneyimler o pırıltılı görünen dünyanın ardındaki baskıları ve zorlukları gözler önüne seriyor işte. Bu noktada ilk filmi Fanaya'ya dair tereddüdünü de hatırlamak ilginç olabilir belki.
Ha evet, başta istememiş o rolü.
Başlangıçta o küçük rolde oynamak istememiş ama Amir Khan ve Kajol hayranlığı ağır basmış sonunda. Yani kariyerinin başından itibaren hem fırsatlar hem de zorluklarla dolu bir yolculuk bu aslında.
Peki tüm bu profesyonel iniş çıkışların ve sektör baskılarının ortasında kamera arkasındaki Sanaya nasıl bir insan olarak karşımıza çıkıyor? Ee, elimizdeki kaynaklardan biri olan bu platformundaki kişilik analizleri var. Onlar ilginç ipuçları veriyor sanki.
Evet, o analizler ilginç. O analizlere göre Sanaya'nın kişilik tipi E S F P, yani eğlendirici olarak tanımlanıyor. Bu tip genelde esnek, deneyimleyerek öğrenen, spontane ve dışa dönük kişiler için kullanılıyor.
Dışa dönük, evet. Khushi gibi biraz.
İse sekiz W dokuz olarak belirtilmiş, yani meydan okuyucunun barış getirici kanadı. Bu da ilginç bir kombinasyon aslında. Hem iddialı, bağımsız, hazırlıklı ve organize, bunlar tip sekiz özellikleri, hem de daha sakin, bilge ve ölçülü, bu da tip dokuz kanadının etkisi.
Bu profil onun kendi ifadesiyle de örtüşüyor gibi sanki. Basit bir kişiliğim var, mutlu yaşamaya ve mutluluk yaymaya inanıyorum demiş. Peki bu teorik profil hayranlarının genel algısıyla nasıl uyuşuyor? Hani Reddit yorumlarında veya katıldığı röportajlardaki tavırları falan bu profili destekliyor mu sizce?
Büyük ölçüde evet diyebiliriz. Hayran yorumlarında sıkça tatlı, mütevazı, samimi, esprili, enerjik gibi sıfatlar kullanılıyor onun için. Özellikle eşi MohitSehgal'le olan ilişkisi de bu samimi imajını destekler nitelikte görünüyor. M C H T setinde başlayan ilişkileri, uzun yıllar süren birliktelikleri ve iki bin on altıdaki evlilikleri.
O düğün de epey konuşulmuştu sanırım, değil mi? Goa'da sahil kenarında bir törenle evlenmişlerdi.
Evet evet.
Sanaya'nın o altın rengi lehengasını, yani geleneksel Hint eteğini, Mohit'in hardal rengi kurtasını, gömleğini hatırlayanlar olacaktır. Wedding Sutra gibi kaynaklarda bu detaylar falan hep yer alıyor. Ancak bu ilişki bazı hayranlar tarafından farklı yorumlanıyor galiba. Öyle bir durum da var.
Evet, e, özellikle Reddit gibi platformlardaki tartışmalarda bu konu zaman zaman gündeme geliyor. Bir grup hayran Mohit'i Sanaya'nın en büyük destekçisi olarak görürken, diğer bir grup ise onun Sanaya'nın kariyerini bir şekilde yavaşlattığını veya Sanaya'nın evlilik sonrası daha az hırslı hale geldiğini düşünüyor.
Hmm.
Burada yine belirtelim, bunlar tamamen hayranların kişisel yorumları ve spekülasyonları tabii ki. Ortada somut bir kanıt yok yani.
Anlıyorum, anlıyorum. Bu hırs eksikliği veya potansiyelini kullanmama eleştirisi sadece eşiyle ilişkilendirilerek değil, genel kariyer tercihleriyle ilgili olarak da dile getiriliyor sanırım. Bu genel bir eleştiri gibi.
Doğru doğru. Reddit'teki yorumlarda bu tema sık sık tekrarlanıyor. Şey var mesela, Sanaya'nın Parsi kökenli olduğu ve ailesinin maddi durumunun iyi olduğuna dair söylentiler dolaşıyor. Bu durum bazı hayranların zaten çalışmaya ihtiyacı yok, o yüzden çok da zorlamıyor şeklinde yorumlamasına neden oluyor.
İlginç bir bakış açısı.
Evet, buna karşılık sokak tezgahlarından alışveriş yapması veya aynı kıyafetleri farklı zamanlarda tekrar giymesi gibi detaylar da onun mütevazı olduğu yönündeki görüşleri destekliyor aslında. Hobileri arasında alışveriş, dans, seyahat ve hatta uyku gibi daha rahat aktivitelerin sayılması da bu algıyı pekiştiriyor olabilir. Ama fitness rutinine bakınca orada yoga, pilates ve kuvvet antrenmanı gibi disiplinli çalışmalar da var.
Bu noktada eski rol arkadaşı Barun Sobti'nin kariyeriyle yapılan karşılaştırmalar da devreye giriyor tabii. Barun Sobti, Asur ve Kohra gibi bayağı ses getiren O T T yani dijital platform projeleriyle kariyerinde yeni bir sayfa açtı.
Evet, o işler çok tuttu.
Sanaya'nın ise Vodka Shots ve Zindabad gibi web dizisi denemeleri daha sınırlı bir kitleye ulaştı sanki. Bu durum, Sanaya neden daha iddialı projelerde yer almıyor sorusunu güçlendiriyor ister istemez. Sizce bir oyuncu her zaman daha fazlasını mı kovalamalı, yoksa kendi belirlediği çizgide mutlu olmak da bir başarı ölçütü müdür aslında? Ne dersiniz?
Bu, yani eğlence sektöründeki pek çok isim için geçerli olan temel bir soru aslında. Başarının tanımı ne? Sürekli zirvede kalmak mı yoksa kişisel tatmin ve mutluluğu önceliklendirmek mi? Sanaya'nın durumu bu soruyu somut bir örnek üzerinden düşünmemizi sağlıyor bence. Şimdi biraz da doğrudan hayranların bazen oldukça eleştirel olabilen görüşlerine bakalım mı? Reddit'teki tartışmalarda neler öne çıkıyor mesela? Ama unutmayalım, bunlar kişisel ve subjektif değerlendirmeler sadece.
Elbette, elbette. Dinleyicilerimiz de bu ayrımın farkındadır zaten.
Ne gibi farklı bakış açıları var mesela? Neler diyorlar?
Şeyle başlayalım, görünüşüyle. Kimileri onu olağanüstü güzel, ışıltılı falan bulurken, kimileri bu algının abartıldığını, aslında ortalama bir güzelliğe sahip olduğunu düşünüyor.
Hmm, ilginç.
Oyunculuğu konusunda da benzer bir ayrışma var. Çok yetenekli, doğal, özellikle komedi zamanlaması iyi diyenlerin yanında, oyunculuğunun sınırlı, monoton, bazen aşırıya kaçan mimikleri var diyenler de mevcut. Yani iki uç görüş de var.
Kariyeri hakkındaki görüşler de ikiye ayrılıyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Aynen öyle. Bir taraf büyük bir potansiyeli harcadığını, çok daha iyi yerlerde olabileceğini savunuyor. Diğer tarafsa belki de şu anki durumundan memnundur, hırs her şey değildir, zaten maddi olarak rahattır diyor. İlginç bir şekilde sık sık başka bir popüler televizyon oyuncusu olan Jennifer Winget ile kıyaslandığını da görüyoruz.
Aa evet.
Evet, bu karşılaştırmalar da genellikle Sanaya'nın daha az hırslı olduğu imasıyla yapılıyor gibi.
Anladım. Gördüğünüz gibi yani sevilen bir yıldız hakkında bile ne kadar farklı, hatta taban tabana zıt görüşler olabiliyor. Bu da bize algının ne kadar değişken olabileceğini gösteriyor aslında. Peki tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde nasıl bir resim ortaya çıkıyor sizce?
Ne diyebiliriz?
Bugün Sanaya Irani'nin hikayesine epey farklı açılardan baktık aslında. I P K K N D ile gelen o büyük şöhret var, öncesi ve sonrası var, sektörde karşılaştığı ücret eşitsizliği gibi zorluklar ve nesneleştirme gibi tatsız deneyimler var.
Kişilik analizleri.
Evet, E S F P sekiz W dokuz gibi kişilik analizleri, özel hayatına dair detaylar ve son olarak da hakkında dönen o çok çeşitli, bazen çelişkili hayran yorumları. Hepsine değindik. Yakından tanımanıza yardımcı olmuştur.
Onun yolculuğu aslında eğlence dünyasının o parlak ışıklarının ardındaki gerçeklere, başarının farklı tanımlarına ve hani o kişisel mutluluk ile profesyonel hırs arasındaki hassas dengeye dair de düşündürüyor insana.
Ve tam da bu noktadan hareketle sizi son bir düşünceyle baş başa bırakalım istiyoruz. Eğlence sektöründe başarıyı ne tanımlar sizce? Sürekli yeni projelerle gündemde kalmak mı? Ödüller toplamak mı? Yoksa kendi seçtiği hızda, belki daha az göz önünde ama kişisel olarak daha tatmin edici bir yolda ilerlemek mi? Sanaya Irani'nin kariyerine ve hakkında konuşulanlara baktığınızda sizin için cevap ne olurdu acaba?